Arkadaşlar videoya geçmeden önce e, şunu söylemek istiyorum. Şu anda ekranda bu işi yapıp para kazananların yorumları var. E, böyle gerçekten bir ton yorum geliyor bize. Ve zaten bu videonun altına da bu videoyu izleyip yapanlar yorum yapacaktır. Gidin okuyun arkadaşlar. Gerçekten e, para kazanılıyor ve hesaba geçiyor. Hiç şüpheniz olmasın. E, tek yapmanız gereken referans kodunu aldıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşmak ve arkadaşlarınıza medya asistanımı önermek. Bu şekilde onlar alışveriş yapıp hem takipçi kazanacak, siz de onun üstünden gerçekten ciddi paralar kazanabilirsiniz. İyi seyirler. YouTube Sokağı kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çok sevilen serimiz olan para kazanmanın bir başka bölümünü çekiyoruz ve bu sefer öncekilerden farklı olarak arkadaşlar sadece Instagram kullanarak mesaj atarak para kazanmayı sizlere göstermiş olacağız. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şey, direkt videoya giriyorum. Açıklama kısmında bir link olacak arkadaşlar. O link bir Instagram adresine gidiyor. Hatta şu an e, size onun şeyini de göstereyim arkadaşlar. Medya asistanım kod. Yani buraya geldiğimiz zaman buraya bu hesabı takip edeceksiniz. Mesaj gönder yapacaksınız arkadaşlar. Ve buraya gel buraya geldikten sonra buraya referans yazacaksınız. Referans kodu yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra e, size bir geri dönüş olacak. Geri dönüş yapıldıktan sonra e, ben videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda geri dönüş geldi. Referans kodu yazdıktan sonra size şöyle bir mesaj gelecek. Merhaba, para kazanmaya başlamak için geçmeniz gereken adımlar. Bir, alttaki kanallara abone ol, S S at. Şuraya geldik arkadaşlar. E, mesela atıyorum bunu açtık. Hesap geldikten sonra abone olduk. Ondan sonra S S'ini aldık ve kapattık. İkinci, üçüncü, dördüncü, burada altı tane kanal var arkadaşlar. Bunların hepsini yapacaksınız. Zaten toplasan bir dakikanızı almaz. Buraya geldikten sonra beni takip et ve gönderilerimi beğen. Şimdi gönderisi yok arkadaşlar bu hesabın. Direkt takip etmeniz yeterli. Yani iki adımda bu kadar basit geçtik. Bunları yaptıktan sonra yaptım yaz. Kontrol edildikten sonra sana verilen kodu arkadaşlarına gönder. Arkadaşların satın alırken adres yazan yere sana verdiğimiz kodu yazsın ve her gelen arkadaşın için para kazan diyor. Ee, arkadaşlar gerçekten güzel para kazanabilirsiniz. Hani şöyle göstereyim. YouTube'dan on kişi alışveriş yaparsa elli lira para gelecek. TikTok'tan on kişi alışveriş yaparsa altmış lira gelecek. Instagram'dan yaparsa kırk lira gelecek. Ve e, not var arkadaşlar. Satın alanların toplam ödedikleri tutar kişi sayısına bölünce en az elli çıkması gerekiyor. Yoksa para hesabınıza geçmez. E, buraya kendi ininal veya e, banka kartının I B A N'ını atabilirsiniz arkadaşlar. E, yaptıysanız hepsini, ben mesela şu an bir tanesini yaptım. Diğerlerini yaptıktan sonra buraya yaptım yazacağım ve bana bir kod verecekler. E, kod verdikten sonra arkadaşlar e, ben videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben şu anda kodumu aldım. Hepsini yaptıktan sonra yaptım yazdım ve tereyağı al bin iki yüz yirmi bir benim kodum. Yani şu kod nasıl işleyecek ben hemen göstereyim arkadaşlar. Şunu şu şekilde kopyalayalım. Mesela medya asistanıma girelim.
E, buradan adam mesela TikTok en fazla kazandıran. Geldi TikTok'tan iki yüz elli takipçi alacak. Sepete ekledi. Ödemeye geçti. Benim arkadaşım yapıyor mesela ben bunu. Ondan sonra arkadaşlar ödemeye geç dedikten sonra burada gördüğünüz gibi e, adres kısmı var. Adres kısmına bunu yapıştıracak arkadaşlar. Diğer bilgileri ona göre doldurup takipçisini alacak. Hem de siz buradan para kazanacaksınız arkadaşlar. E, gerçekten çok iyi para, paralar kazanabilirsiniz. Zaten bu videonun yorumlarına bakarak e, kazanmış arkadaşları görebilirsiniz. Kazananlar da yoruma yazsın arkadaşlar. Ee, internetten bu şekilde kolayca para kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken arkadaşlar bu kodu alıp arkadaşlarınıza atarak e, gidin medya asistanım hesabından, e, sitesinden alışveriş yapın demek. Çünkü onların yaptığı alışverişler hem size para kazandıracak hem onlar takipçi kazanmış olacak. E, yani bir taşla iki kuş diyebiliriz arkadaşlar. E, kesinlikle güvenilir bir site zaten. E, daha fazla diyecek bir şeyim yok. E, medya asistanım kod yazarak Instagram'dan mesaj atacaksınız. Adımları geçtikten sonra da e, para kazanabilirsiniz aldığınız referans koduyla arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, yapanlar dediğim gibi yorumlara yazsın. Hem de merak eden arkadaşlar o şekilde görmüş olurlar.